Merhabalar hepinize. Canlarım.
Baştan başla. Ben uzaktan
Kanka.
Ben çorabımı alabilir miyim?
yakındaydım.
Ayaklarımı üşüdüm.
Elim parçalandı.
Bizim
Ameliyatlı yerim. Neyse, başlayalım mı?
Ben çoraplarımı giymedim.
Ay, çok özür dilerim. Aa, selam dostlarım. Başlayabiliyor muyum artık?
Hayır.
No.
Bunları da konuk diye aldık. Yük. Biz burada kendi ev kurduk. Bir pijamanı da gösterme.
Aa, benim değil bu pijama.
Kimi?
Zeynep.
Buraları göstereceğim. Bahar ev arkadaşım, Öykü sınıf arkadaşım. Ya ikisi de sınıf arkadaşım aslında. Zaten başlıkta görmüşsünüzdür. Niye bir daha söylüyorum bilmem ama. Bundan yapacağız. Ben buna bayağıdır hevesleniyordum zaten. Fark ettiyseniz fark edemezsiniz, göstermedim. Çok fazla süs aldım. Gerçekten bir yarışmadaymışım gibi <laughs> hissettim kendimi. Yani çam ağacı bile yapacağız. Bu görev de Bahar'a düştü. Şu an atadım bu görevi.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bunu yerim.
İçine dökeriz. Bunun içine dökeriz.
Kanka ağzına sıçarım, o çam ağacı olacak.
Glazürlerimi. Kim var ya?
Kornetli olan şeyleri çok seviyorum.
Ben hiç sevmem.
Bunun 3 tane ondan yapardım.
Biz küçükken Ozmo yoktu.
Evet.
Sen yaşlı olduğun için.
Biz küçükken yoktu.
Biz küçükken Ozmo yoktu.
Biz büyüyünce çıktı o küçük çocukların işiydi.
Sen yaşlı. Siz yaşlısınız abi.
Küçükken yediğin sürpriz yumurtanın
<laughs> Bir aramızda da bir yaş var ha.
adı neydi?
Kinder.
Toto. Peki bir soru daha. Kinder çikolatadan böyle parmak gibi olandan çıkan ödül neydi?
Hı.
Araba.
Çadır. Kızılderili çadırı adı.
Ben Kido'nun çekilişlerine deli gibi katılıyordum. iPad çıkar diye.
Kido.
Ve onun Kido'ya böyle yapıştırıyorlardı çekiliş katılma kodunu falan. Markettekilerin hepsini alıyordum koparıp. Mis gibi kokuyor bu arada.
Daha.
Ikea'dan aldım. Ya ben bunu senelerdir herkeste görüyordum. Çok da özenmiştim ama hiç nasip olmadı. Koklasanıza.
Zencefil kokuyor bana geldi bile.
Çok güzel kokuyor. Kanka sakın ağzını siliyorum. Şunlar kapılarımız olacak. Yani çok zor olmasa <laughs> gerek. O kadar da salak değilizdir diye düşünüyorum. Kırılmış gibi o.
Hayır hayır öyle öyle doğru.
Kanka.
Kanka yapıştırır.
Bu ne Allah aşkına?
Sıkıntı yok, yapıştırırız.
Neresi kırılmış ne parçası?
Tamam bununla yapıştır.
Bunu yiyeceğim.
<laughs> Niye?
Dur bekle bir.
Süsü kırılmış galiba ama ne ki o? Pencere mi?
Köşesi yeme istersen.
Ya onu iğrenç pislik. <laughs> Bunu sonra yiyebiliriz bu arada. Yaptıktan sonra kıyacağız ona yani.
Tabii canım. Kanka ne yapacağız? Müzeye mi kaldıracağız?
Bunu ben
Ortasına da bilmiyorum, öylesine <laughs> ben yeriz diye.
Bir şey diyeceğim. Bunda ne yapacaksın?
Bütün bir şekilde bazı evlerin üstüne de yapıştırıyorlar.
Hansel ve Gretel evi yapalım.
bu kadar zor çıkması gerekiyor bilmiyorum.
Aynen işte onun gibi.
Elini yıkadın mı?
Ben elimi yıkadım mesela şimdi.
Ben de yıkadım canım az önce.
Pislik ya.
Yıkamadın değil mi ya?
Vallahi yıkadım. Yemin ederim yıkadım.
Tam biraz önce.
Dişimi de fırçaladım, elimi de yıkadım.
Evet yıkadı o arada galiba.
Bak o yamuldu Bahar.
Asitlik düzenleyici falan var içinde.
İçeriğine bakmamıştım da ben.
Oo, koruyucu falan.
Bir şey olmaz ya.
Kanka.
Şu kadarcık Allah aşkına. Şundan ne olacak? Ağzıma sık.
<laughs> O kadar ben mind etmiyorum. Aç taktı onu, yiyecek zaten onu var.
O kadar mind etmiyor ama bu kız kakao alamadı eve. Kakao sokamadı.
Evet.
Yani Papua Yeni Gine'den falan mı getirdin kakaoyu?
Aylarca yalvardım ya. Aylarca yalvardım eve. Şeker almadı ya.
Toz şeker alma.
3,5 ay eve toz şeker almadı. Dedim ki çay içemiyorum ya. Arada canım şekerli çay içmek istiyor dedim. Hayır içme dedi.
Konuş konuş kırpacağım ki buraları.
<laughs>
Bütün güç bende.
Kanka.
Bu ne? Onu da aç.
Kanka bu... Aa, kutusu var.
Kutusu var herhalde ya.
Aa, kutusunu kullanalım.
Kan... Ha.
Boş mu bu kadarmış?
Doğru lan. Kanka yapıştırma.
Nasıl böyle mi yapıştıracağım?
Eve yapıştırmayacağım ki.
Eriyor.
Ya dişine değdirdi Öykü.
Bahar bir şey diyeceğim. Git yıka elini. Bir de o ozmoyu da buzdolabına koy. Erimesin. Eviniz sıcak.
O bir ozmo değil.
<laughs> Bir şey sorayım. Çikolata kısmını keseyim mi?
Yo.
Yiyecek kanka onu o yüzden. Başka bir şeyden değil yani.
Gerçekten bir hastası ya.
Güzel olsun falan diye değil.
Bence kalsın, ağacın altı toprak olur. Kahverengi olur.
22 yaşında. Seneye falan doktor <laughs> olacak olan gençler. Oturmuş yaptığı şeye bak.
Ben bu oyuncakları da yapamazdım. Yapar mısın benim için?
Kanka sen cerrahi mi düşünüyordun?
Bu KBB istiyor. Burnunuz falan sakın gelip de bunu <laughs> yaptırma gafletine düşmeyin.
Kanka dijital ayak izi lütfen.
Ama kulak temizletmeye falan bence gidebilirsiniz.
Çok iyi yap. Öykü sen bize Türk kahvesi mi yapsan?
Ne yapıyorsun salak?
Oyuncağımı kuruyorum.
Hiçbir şey yapmıyor da.
Ya tamam gör. Ay bok gibi oluyor Bahar. Bir de çikolatası yüzünden yamuk
Hayır.
Kanka bu ne Allah aşkına ya.
duruyor ağacımız artık.
Bir göster şunu.
Daha bir şey söyleyeyim. Biraz bitireyim göstereceğim.
Tamam. Yine arkadaşlar yuvayı kuran erkek işte. <laughs> Çok keyifli bir şeymiş ya. Ne zamandır teknoloji tasarım dersimiz de yoktu.
Teknoloji tasarım ne alaka?
Teknoloji tasarım. İstek de yoktu arkadaşlar. İstek de yoktu.
Sizin öyle bir dersiniz yok muydu?
Bilgisayar dersi işte.
Kanka saçmalama.
Hayır, bilişim dersi başka, bilişim teknolojileri.
<laughs> Teknoloji tasarım
E siz ne yapıyordunuz bunda?
Küp.
bilmiyor mu? Küp yapıyordu <laughs> kartonlardan.
Öyle bir ders yok.
Ben bir tane makine icat etmiştim, şey yapıyordu. Hidrojeni ve oksijeni hocam içine alıp su üretiyor.
Ben ne yapmıştım?
Ne yapmıştım?
Taşınabilir priz.
Kanka gerçekten böyle bir dersiniz mi vardı?
O zamanın parasıyla 100 lira vermiştik o aküye.
Power bank.
Yemin ederim ya. İsraf israf.
Kanka ben de şey yapmıştım. Güneş enerji panelleri var ya.
Evet.
Onlar zaten bir buluştu. <laughs> Onları söyle.
Onu mu yaptım?
Hocam böyle böyle kendiminmiş gibi. İkinci hamle ne?
Daha 2'de misin?
Hayır, 3'e geçtim. <laughs> Buraya bunu nasıl yapacağız ki?
Oo. <laughs>
Zormuş.
Kaydır.
Birleştir.
Sen karışma da. <laughs>
Kız olmadı. Pes ettim.
Evet, oyuncağı yapamadı kanka.
Yapamadım.
Süper Toto'dan... Ay neydi onun adı?
Süper Toto şey
Toto.
Oz mu?
imdat.
Benim aklım çalışma yönü.
Aşkım bu kalitesiz bence biraz.
Ben yapınca beceremedim. Bahar yapamayınca kalitesiz.
Bozuk. Oyuncak bozuk.
Gözü falan yamuk yumuk.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Tutsana biraz.
Peki.
Gözü.
<laughs> Bir işe mi yarayayım? Ben bonibonları rengine göre ayırmayı düşünüyordum. İşe yaramak için. Bitti mi?
Aa, rengine göre ayırabilirsin, evet, bir işe yarar.
Hayır.
<laughs> Kanka zaten deniz kızı ayakta duramaz.
Benim postür. C şekli.
Karides. Şata ben.
Kankam da paraya kıymış. Deyince draje çikolata. Bu neydi?
Kanka önemli olan görüntüsü.
Ya. Boyası tam tutmamış kanka bak.
Evet. Kanka bunların her biri farklı bir renk. <laughs> Yani pembenin 50 tonu var orada zaten.
Gerçekten. Bu arada çıtımızın üstü yeterince par.
Ben zaten onları yiyemem.
Aa, niye? Çünkü pembe ve türevleri.
Yiyemiyor. Var sadece beyazları yiyebiliyor.
Olayı anlat.
Anlatma boş ver.
Anlatayım. Arkadaşlar bir gün biz evde temizlik yapıyoruz işte. Yorulmuştuk yani, bizim evin halini biliyorsunuz zaten. Evde marshmallow vardı. Biraz kendim attım, sonra Bahar'a götürdüm. Hani yorulmuştur, enerji olsun falan filan diye. Baktım marshmallow'a. Aa, ben onların pembe olanlarını yiyemiyorum <laughs> yalnız. Ve o gün bugündür biz böyle Bahar'ın bir şeyleri yiyememesinden dert yakınıyoruz. Tercih değil bu. Bahar pembe olanları yiyemiyor. Boğazından geçmiyor yani. Yiyemiyor. O yüzden bunlar Bahar'ın.
Bence krem şanti yapmalıydın Tolga.
Krem şanti ne alaka?
Evet. Nasıl yapılıyor?
Var zaten bir paket.
Ben deneyeyim mi yapmayı?
Ah, yapsın. Bir paket vardı krem şanti. Ben bırakmıştım.
Kendim.
Bir paketi de ziyan edip geleyim.
Bir şey olmaz, canı sağ olsun.
Nerede?
Aç o.
Buzdolabında mı?
Wow, büyüklük bende kalsın dedi. Canın sağ olsun dedi. Bir yerim alsın.
Oraya buldum.
Oraya da var.
Aa, oraya da güzel. Kanka o Oreo biz eve ilk taşındığımızdan
Krem şanti nerede
Ben
beri var.
onu söyle.
getirmiş.
Evimiz uçuyor.
Bir dokunma.
Tabii ki krem şantimize Doktor Oetker.
<laughs>
Doğru bir.
Onu Bahar aldı.
Doğru bir.
Ben ona bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Onu Bahar aldı.
Ama krem şantiyi sıkacağınız tüpünüz var mı ki? Nasıl sıkacağız?
Tolga halleder.
Kanka.
Şöyle diğeri iki...
Halledemem.
Sütle yapıyorum.
Evet.
Ay, neyle yapacaktın kanka?
Su da diyor. Ya su ya süt diyor.
Kanka sütle yap. Süt var mı?
Sütünüz yoksa görürüm ama sizi.
Sütümüz var, hem
Şu buzdolabını çek ya.
yarım yağlı hem tam yağlı
Gel de şu
Nesi var buzdolabımızda?
var.
Bizim neyimiz var pardon? Pis mi? Nesi pis be?
Etrafta şehriyeler var. Ne fark eder?
Aa, bu çatı bayağı büyük kalıyor buna göre. O zaman ay özür dilerim. <laughs> Bu iki su bardağı.
Evet.
Onun yarısı. Bir su bardağından bile biraz az koyabilirsin.
Getir ben içeyim o kadar. <laughs> Döktük.
Hayırdır Messi Messi. Güzel kıvam.
Ne yaptı o gerizekalı?
<laughs> İçiyordu gerizekalı.
İç iç bir şey olmaz.
Azalt dedim ya.
İç iç bir şey olmaz.
İçeyim mi?
İç kanka, ne olacak?
Geçmedik mi?
Daha içeyim mi?
Bakayım. <laughs> Bakayım daha iç. Azıcık daha iç. Bir iki yudum daha az.
Tam bile götürdüğüm su. Çok doldu.
Kedi kedi.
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 İçeyim mi biraz daha?
<laughs> İki yudum daha iç.
Kedini kapat demişlerdi.
Kanka iyice yayıldın ama sen de. Ben de bunu tükürüğümle sulandırıyorum. Bir sıkıntı. Bozar mısın? Bozmaz herhalde.
Bu şovlar. İki tane yeşil boya sıkıyorsun Bahar. Ben burada krem şanti yapıyorum.
Kanka. Hazır oyuncağı birleştiremedim.
Öykü bak senin daha çok işin var. Bonibonları renklerine göre ayıracaksın da. O görevini unutma.
O elektrikli mikser diyor. Sizde de öyle şeyler var mı?
Var.
Var. Çok sıkı bir şekilde tutup sıkman lazım. Kanka onu sen yapamazsın ya.
Bahar sen gel.
Ben de yapmam.
Bahar da yapamaz ki. <laughs> Tek bir kişi kalıyor. O zaman Öykü sen bu eve devam et kanka biraz.
Çok çekme arkamdan.
Olur.
Sen banyoyu paspaslasın. <laughs>
Kanka gel bonibonları ayır.
Aa zaten yamuk duruyor çikolatası hep erimiş.
Ben size gerizekalılar dedim. Aşağıdaki çikolatayı keselim. Eridiği için.
Keselim demedi. Aşağıdaki çikolatayı yiyeyim dedim kanka. Şimdi <laughs>
Aynı şey, bu karı sütü içti. Of ya.
bir şey olmaz, tamam ye.
Tamam sen kalk krem şantiyi yap ben.
Ya bu iyice yamuk oldu.
Kanka evet, Pisa Kulesi'ne ben.
Bunu böyle yiyorum.
Ye kanka. Zaten olan oldu yani. Tadı güzel mi ki? O kadar kudurdun yani onu yemek için.
Ay ben oradaki küçük şeyleri yemiyordum normalde.
Yemiyordun. Lütfen. Bu bir tercih değil.
Ben evi süsleyebilir miyim?
Ay süsle. Ne yapmak istiyordun?
Pencerenin kenarlarına beyaz şeritler yapacağım. <laughs>
Yap hadi bakalım.
Aa bu bozuk.
Bakayım. Aa çok güzel oluyor onunla yapsan.
Kanka.
Güzel oldu.
O tükürüklü elleriyle şimdi dolduracağım.
Tebrik ederim. Bu parmağımı o kadar yalamak istiyorum ki anlatamam. Ama bak sizin hatırınıza yapmadım.
Ben yaladım ben kendi parmağımı. Çikolata yedikten sonra. Ay ne olacak?
Kırmızı çok yakışmış.
Beğendin mi?
Çok yakışmış yani. Çok güzel.
Koymuşum ırmağına.
Dövecektim seni ama. <laughs> Sonra sinirlendim. Çok güzel olmuş. Kurabiye olduğu da belli olsun. Evimizi bir gösterebilir miyim? Arkadaşlar yapımı böyle devam ediyor.
Bunlar ne olacak? Bence yiyelim diye.
Çatı yapılıyor mu?
Baca baca.
Ay bacağı pardon.
Bak yere düştüğü için koymuyorum.
Allah razı olsun.
Onu ben yerim. Onu ben yerim.
Sen iyice sıvacı usta oldun. Bu ne ya?
Sarı kula var mı?
Bunu yemeyin abi, pis bir şey oldu da. Belki tipi güzel olur.
Onu sen yiyeceksin zaten. Herkes kendi malını yiyor. Burada bunu ben yiyorum. <laughs> Öyküde krem şanti böyle güzelce bastıracak bir şeyimiz yok.
O zaman git sütü getir ben içeyim.
Kalkıp kendi de almıyor. Koş, yakala.
Yeni doğan bebek.
<laughs> Getir. Baksana böyle bölük pörçük böyle çok net olması lazım.
Ama bu bölük pörçüklüğü ben çok seviyorum. Hayat da böyledir.
Başka neyimiz var?
Gerçekten bunu mu takip ediyorsunuz ya? Beğendim ben.
Arttır onun sayısını bence, yakışmış onlar. Ya bir de yalıyor onları.
Ne olur o parmağını git yıka ya.
Ay bu.
Artık iyi, ay tükürüğü ucunda birikmiş kusacağım.
Ama buydu.
Ya uf.
Bu kız nasıl rektal tuşu yapacak?
Kanka.
İştahım kapandı. 5 gün bir şey yiyemeyeceğim ya.
Kumda şeyiyle oynayan çocuklar gibiyiz burada.
Süt içiyorum.
Taktı süte ya. Bunu hemen yiyeceğiz mi?
Ben o zaman makarna yiyeyim.
Kızın boğazı durmuyor.
Kanka Tolga'nın yaptığı şeyi görünce benim bile canım <laughs> yemek istemiyor. Bunu ne yapacağız?
Neyi?
Şunları.
Neyleri kanka? Ya 100 tane şey var böyle. <laughs> Benim sınavda hoca şey soruyor. Sternocleidomastoid nerede? Şurada nerede işte. Kanka sonuç olarak zaten bu ev yenecek değil mi? Ya az sabret.
Benim olmayan iştah birden kabardı.
Harbiden normalde yalvarırım Öykü öğle yemeği bile yemez.
Ben yaptım.
Amanın.
Şimdi son parçamızı koyuyoruz.
Küsmeyelim. Hiç mi hiç küsmeyelim.
Hiç mi hiç küsmeyelim.
Kavga etmeyelim. Emsalsiz sevgilim.
Tolga evi bozdu. Öykünün şeylerine de parmağını sürdü ve bozuldu.
Hayır hiçbir şey olmaz. Galeyana getiriyor ortalığı ya. Ne oldu? Herkes bir uzaklaştı, telefonlara gömüldük.
Kanka bizim YouTube kanalımız mı?
Ay yine usta. <laughs> Bir kapıyla bitmiyor bu iş. Bu işe başladıysan her yerini yapacaksın. Bahar sende. Oğlum zaten daha evin base'i oldu şu an. Asıl olaya geldik.
Ben izlemeyi seviyorum bu noktadan sonra.
Süsleme.
Yemek
Benim bahaneler.
Heyday oynamayı seviyorum.
Kısaca telefonuma bakmayı ve sizi takmamayı seviyorum. O zaman gel bacayı yap.
bozulurum.
Evet bacayı sen yap, kalk. Köpek. Kreatif işler yapmam gerekirken annem tarafından tıpa mahkum edildim.
Kanka bence de yani tek işin kurabiye ev yapmak olmalı.
Tamam. Ben yapayım şeyi. Bajayı.
Baca.
Bacayı.
Baja.
Baca.
Bunlar malzemeler.
Aa bunu ne yaparsan yap. Sağını solunu güzel. Yıldız mı yapıyorsun?
Bak.
Benden öyle bir beklentin vardı.
Yıldız geliyor. Gerekiyor.
Evi yanlış yapmışsınız.
Sen onu bilmiyorsun. Saçmalama. Nasıl olacakmış ki başka türlü?
Bence baca yapmayalım ve onları yiyelim.
Ben desem kızarsın.
Hadi yiyelim.
Kanka yeme sakın.
Niye?
Ya bunu biraz dik.
Kanka seni burada bir döverim bak. Kanka onu öyle koyunca ama <laughs> kurabiye ev dışında her şey gözüküyor. Bu da var evi bir yıktı. Kamera da kapalıydı. Kanıtım da yok. Ama gördüm.
Aa burası çatlak duruyor şu an.
Öykü yapmıştır. Yok artık ya.
Kanka kız yapıya en az dahil olan kişi. Ben bu arada hiçbir şey yapmıyorum artık.
Yuvaya dişi kuşun yaptığı noktalara geldik.
Bütün evi yaptım.
Bu adam benim babam.
Devam ettirmen gerekiyordu. Burayı kırpmazsan sıçmazlar.
Kanka. O sadece TikTok sesi olarak var bende.
Ben bu şarkıyı açıp açıp ağlıyorum bazen. Evet.
Bir mola verdik.
Elimi yalamıştım.
Pislik. <laughs> Al.
Bunun tadına baktınız mı? Limon tadı var içinde. Bak tadına.
Yok kanka sağ ol.
En çok aşırı neşir olan kişi benim. Ben onun tadına bakmadım.
Tamam.
Bu tadı güzelmiş ama.
3 tane ev alalım. Herkes kendi evini yapsın.
Kesin yaparmışız ya.
Üç evimiz olsaydı güzel yarışma döndürürdük yani.
Evet.
Sıfırsan yapardı.
Jüri de biziz ama.
Bacı o kadar Allah'a emanet ki kanka.
Ben de bacıya bir şey kusacağım şimdi.
<laughs> Ne oldu? Ne yaptın?
Ay.
Kanka bu karı bizim evdeki yemekler nasıl yapılıyor zannediyor. Ben hiç anlamıyorum.
Ben de bilmiyorum. Benim dedikodum mu yapılıyor orada?
Ben görmedim bile.
Midem bulandı bunları yemekten. <laughs> Biraz fazlaymış.
Ne zaman bitecek?
Kanka bu kız çok söyleniyor ya.
Öykü değil mi?
Hayır sen.
Ne?
Oh.
Kavga, şiddet.
Gizemli birisin Bahar.
Genişlesin.
Bayağı.
Ben hiç oversharing yapmam bu arada.
Kanka.
Kanka siz demiyor musunuz bana hiçbir şey anlatmıyorsun, iyi deyip geçiyorsun.
İyiydi.
Ben seni zaten birinci sınıfta bu şekilde tanıdım. Bahar sınıfın ortasında bağıra çağıra bütün hayatını anlattığı için Bahar'ı tanımış bulundum.
Töb.
Kanka herkes duyuyor.
Türkiye Tıp Öğrenci Birliği.
Tabii yapalım hadi.
Yapışmıyorsun ama olmaz böyle. Çok güzel gözüküyor. Bence Halley de üstüne olur.
Evin bu tarafını şovlarız.
Bence buraya Oreo gelebilir. Çatıda Oreo güzel.
Oraya da olur. Bir tane Halley koyalım.
O halle değil bir kere. Eti puf.
Kurabiye eti puf.
Evet ya.
Ay neyse.
Dönüp de söylememek için kendimi çok zor tuttum.
Yani. Ağacımız çok güzel oldu.
Değil mi? Ya ama üzerine yaptığım o sarı eklemeler de çok iyi
Ben yaptım çünkü.
Çok güzel oldu.
olmadı mı?
Gerçekten ağaç çok kaliteli oldu. Aferin.
Saatlerimi verdim ben ona.
Teşekkür ederim.
Tolga'ya diyordum.
Evet.
Siz var kadir kıymet bilin.
Aa, daha bu camlar var ya. Uf, yük oldu.
Öykü göz gibi yapacağım öyleleri.
En çirkin benim adım oldu ya.
<laughs> Kanka şaşıran bir surata benziyor şu an.
Şuna bak.
<laughs>
O muydu? Var ya bir tane böyle bok.
Beni niye küçük yere koydunuz? Neyse en baştayım.
Başta olsun diye.
Tıp Öğrenci Birliği yazdık oraya.
Kanka tıp öğrenci birliği yazmak için yaptım töp. Hiçbirimiz hiçbir şekilde töbe katılmadık bu arada.
Ben katıldım ki.
Ne yaptın?
Hatta bir ara TÖP başkanı olma teklifi geldi bana.
İğrençsin. Ne?
Hiç.
Teklif.
Bir kere bile gitmedik.
Evet.
Şeyden teklif aldım.
Oha, Yıldız'ı bayağı iyi yapmış.
Ben yaptım.
Kanka.
Yıldız bayağı iyi olmuş. Helal olsun. Başarmışsınız. <laughs> Bu glazür müdür nedir? Bunlarla şekil yapmak gerçekten zor.
İzlemek çok kolay.
Evet, bu yıldız.
İzlerken ben hiç böyle olduğunu düşünmüyordum.
Yaptım.
Ben de tetik parmak oluştu mesela oraya bastırmakta. <laughs> Dikkatimin başka yerde olduğu her saniyeyi böyle değerlendiremezsin. Görüyorum, yemeyeceğim.
Ay tadı çok çirkinmiş bunun. Haberiniz olsun.
Ya git ya.
<laughs> Bu zaten bakmış ki.
Ben bacayı...
<laughs> Bu zaten ağzına akıtıyor büyük ihtimalle, biz görmedik. Bak buradan. Bu yılbaşı zamanı hani kızların deli oldukları kırmızı bitkinin adı neydi?
Kokina.
Kokina.
<laughs> Onlardan da yap.
Kanka benim <laughs> geçti. İnşallah bu kokini alacağız. <laughs> YouTube'daki bir sıkıntı oluyor mu? Ama <laughs> patıyı duymaları lazım.
Gerçekten çok güzel oldu yılbaşı ağacı. Ben artist falanım.
Aa, bir şey diyeceğim.
Kanka bir saat ben onunla uğraştım. Geldi oraya iki sarı şey çekti diye.
Ama bir şey diyeceğim. Onları yapmak çok zor ve kırmızı yapmak da nasıl aklına geldi?
Ya bu kızı biz kanala hani etik olsun, tıp okuyor falan, düzgün bir profil diye aldık. <laughs>
Neyse benim telefonumda anneme izletirim bu laflarını.
Ama kırmızı göster. Noel Baba.
Kanka kokina işte onlar. Güzel oldu ama bir tane daha halley.
Oğlum.
Ben vallahi içimde kalır.
Hayır Tolga. Tolga çok kaba.
Vallahi içimde kalır.
Ay bu da kırıldı ya.
Hadi Allah'ın rızası.
Ay yiyeyim madem.
<laughs>
Ben yapsam bağırır ya.
Ay.
Böyle şey yapabiliyorsak ben de kendiminkini yiyeceğim.
Ben de bir şey yapmadım.
Ne zamandan beri bunlar seninki?
4 lira lan, 4 lira. Bunlara muhtaçmış gibi davranıyor ya.
25 kuruştu kanka.
Kanka bunlar 4 lira olmuş. Neyse. <laughs> Ben kenarları sıyırmak açısından yapmak istiyorsan ya.
Şey diyeceğim, ev buradan o kadar yamuk duruyor ki hiç haberiniz yok.
Gerçekten.
Burada da yamuk duruyor.
Bir şey diyeceğim şu.
Düz bence ya.
Elini çek.
Çok özür dilerim.
Hayır şeyden şuradan baktım.
Elli çek.
Çok özür dilerim.
Asker. Ya bir şey yaptığını mı düşünüyorsun?
Şurasını birleşiyor. Şurası birleşti işte.
Şöyle.
Yaranılmıyor.
Eve şöyle yapıyor.
Size yaranılmıyor. Bilir miyim?
Kanka bak çok yakışmaz mıydı?
Hayır, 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 hayır. Ya şunu bir durdur.
Vallahi çok yakışmaz.
Göz yapalım.
Öyle yapacağım zaten. 2 saattir burada böyle duruyorum ya. Al sen yap.
Kanka her yeri yalayabilirsin. Rahat rahat. Elini kolunu yala şimdi gitti. Bacanın üstüne koyalım.
Güvenli değil. Dokunma bile.
Kanka bu çok üzgün duruyor. Ay yememek için o kadar <laughs> zor duruyorum ki.
Onu yersen ben de benimkini yerim.
<laughs> Köpekleri challenge yapıyorlar ya, salyaları akıyor böyle. Yemin ederim. Der mi olacak çalılar?
Bence çok güzel.
Kanka şu çöp kimin aklına geldi?
<laughs> Benim.
Çok tatlı oldu. Allah'ım delireceğim, tiplere gel.
Şimdi isimlerimizi söyle.
Unuttum ismini. <laughs> Tolga, Öykü, Bahar evi. Ağacımızı da böyle yakın çekim bir göster. Yakın çekim dedik. Biraz daha uzaklaştır kanka istersen. Kanka yakın çekim. Ben değil, ağaç. Çok tatlı değil mi? Yıldıza bakın.
Kanka bu ne çekti, bu ne çekti? Hiç mutlu değil.
Ne yapıyorsun kanka?
Dil.
Noel dedik ya.
Kanka bu ne Allah aşkına?
Ya.
Şu dili geri alır mısın?
Vampir yapayım mı?
Kanka yapma.
Ya Noel dedik.
Biraz sadece mutlu yap onları. Yapma dedik yapıyor.
Bir şey diyeceğim.
Ay geri gidiyor.
Noel şapka.
Aa, dudak yapayım mı dolgu?
Aa Noel şapkası yapsana hakikaten. Kanka bu ne Allah aşkına?
Ah.
O kadar mutsuz ki.
Bu ne ya? Bu... Bahar düzelt şunu ya.
Öykü nöbet geçirdi.
3 saniye yoktum yemin ederim 3 saniye.
Dudak dolgulu. Başkası olsa çok beğenirdi. Takma kirpik de yapayım mı?
Küsme gel buraya.
Gel gel, beyaz hem de.
Öykü sen bize lazımsın.
Tolga ben artık hiçbir şeye yardımcı olamam.
<clears throat> Ya tamam hadi CEO'dan teklif var patron olman için.
Çok kötü.
Ya bunun üstü çikolata da hak etmiyor mu sizce?
Yapalım biliyor musun? Çapraz kes. Beyaz şeritler falan yine. O ikisinin arasına çapraz kes.
Tamam yine Öykü. Yiyor ya.
Ye demedik ama.
Var ya ağzıma zorluyorsun.
Bu da üstünden çıktı elemanın.
Kanka bunlar bayatlamış mı? Yapmış.
Bacaya mı yapıştırsak ama baca çok zezil taşımaz değil mi?
<laughs> Kanka o bacı şu an kendini zor taşıyor, ayakta duruyor.
Bacı hakkında düzgün konuşur musun? Bunu da önüme koymuşsunuz, yemeyeceğim.
Ya kanka onları zaten bana koydurtmuyorsunuz da.
Evet ya, bunu yesin bu.
Ha sen pembe yiyemiyorsun değil mi?
Krem şantinin eksikliğini çok hissettim Tolga.
Tamam bir dahakine. Hadi bir dahaki seneye de.
Bir dahakine.
Haftaya ne yapacağız?
Tamam o zaman Bahar haftaya herkes bir tane kurabiye yapıyor herkes.
Aynen öyle.
Bir tane yapacağım.
Oldu, ev bitti.
Camları açayım da ama.
Kanka kapıyı hiç belirtmemişsiniz. Evin kapısı yok da o yüzden. Nasıl gireceğiz biz bu eve mesela?
Ben bunu kaldırayım mı?
Hayır. Biraz tehlikeli o iş.
Arkadaşlar bu an bir daha yaşanmayacak.
Yıllar sonra.
Bunu marshmallow'un üstüne koysak. Beyaz marshmallow'un.
Marshmallow'umuz...
Olur.
Ha.
Açsana Öykü hemen.
Benim beyaz marshmallow bu şekilde mi gidecek? <laughs>
Çok güzel oldu her şey.
Bırakmayacak. Bir şey değil mi?
Mutlu oldun mu?
Çok
Ağaç gerçekten
Tamam, önemli olan
mutluyum.
çok güzel oldu Tolga'ya.
oydu.
Ya eti puf fikri de Tolga'nın da şimdi.
Bence de.
Bak ne kadar şahlandı o ağaç.
Sanki böyle kar küresi
Var. Bak bu video yayınlanacak. Sıfatına bak. Pakize gibi duruyorsun.
Ya ben hep aynıyım. Hep böyle bir...
bir yap önce.
Türkçe kendini ifade edemedi.
Sıfır dille hayatına devam et. Ben de çok darlandım bu arada.
Şunu bir çek şu ayaklarını.
Deniz üstü köprü. Ne?
Bunun bir Pinterest etkinliği olması gerekiyordu. Bizim böyle şampanyalarımızda fotoğrafları çekilmemiz gerekiyordu. Bu karının topuzu.
Biz mangal.
Tolga'nın deniz üstü.
Aa bak ama benim patiklerim çok Pinterest oldu.
Bize bak.
Var sen de kalk. Kalk kızım. Kalk göster.
<laughs> Kanka hadi göster sen.
Kaldır kollarını.
Çoraplarını göster.
Tut kolundan kaldır. Tut bozma.
Ya ben bir daha asla...
Hadi kalk.
Evin arka planı böyle çıkıyor ama okey mi senin için?
Arkadaşlar hiç sıkıntı yok.
O evin ne hallerini göstermiş. <laughs> İnsanlar dalga geçti aylarca.
Harbiden bizim ev sınıfta bir dalga konusu olmaya başladı gibi hissediyorum.
Masanın pisliği.
Masayı dün sildim.
Ay şu anda çok temiz çalışmışız, ondan bahsediyorum.
Ha gerçekten mi?
Aynen evet gerçekten. Ay, beyni aktı. Karının beyni aktı.
O bunu yiyor.
Bir şey diyeceğim.
Yemiyorum. Bahar ısırmış bunu bu arada.
Ben onu yiyebilir miyim?
İçi bol.
<laughs> İçi beyaz sonuçta, yiyebilirsin.
Korku filmi izleyelim mi bugün?
Hayır.
Olur.
Niye?
Korkuyor çünkü.
Kanka ben yatamıyorum.
Adaya gelemem, bisiklet sürmeyi bilmiyorum. Korku filmi izleyemem, sevmiyorum. Go kart'a binemem, kafam kopabilir.
Pembe marshmallowları yiyemiyorum.
Biraz da Öykü'nün telefondan çekelim mi?
Kanka bitti zaten.
Arkadaşım, iPhone 11'imin son yazılım güncellemesi geldi. Hafızam yetersiz diye yükleyemiyorum.
Poz verin.
Evet, videonun kapağı hazır.
Ay evimiz oldu. Poz. Köp. Tolga Öykü Bahar. Kapımız. Hoş geldiniz. Ya içeride insan yapsaydık ya. <laughs> Bari içeri gir.
Var sar.
<laughs> Sar.
YouTube videosu.
Testo Taylan videosu gibi oluyor şu an.
Yiyebilir miyim? Yiyebilir miyim artık? Evin insanı. Ay, dur bacakları da gelsin.
Oturabilir miyim?
Çok güzel oldu.